0.55 sürümü ile birlikte perakende satış faturası türündeki faturaya bağlı oluşan irsaliyelerin e-irsaliye kapsamına alınması sağlanmıştır. Faturanın organizasyonel birimi ve cari hesabı e-irsaliye kullanıcısı ise e-irsaliye, cari hesabı e-irsaliye kullanıcısı değil ise sanal e-irsaliye türünde e-irsaliyeler oluşmaktadır. Oluşan e-irsaliye, e-irsaliye numaralandırma şablonu üzerinden numara almaktadır. Ayrıca perakende satış irsaliyeleri için giden e-irsaliyeler browser'ı ekle seçeneklerine ve irsaliye türü filtresine perakende satış irsaliyesi seçeneği eklenmiştir.